Kilo mu? İki kere diyor. Bire on yedi veriyor.
Bugün sizi unuttuk ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.
Buyur abi.
Buyurun.
Ne, bir şey, bir şey diyor mu bana?
Ne diyeyim sana? Ben, ben geç kaldın ya.
Evet aynen.
Ben sabahtan
Konuş konuş.
Üşürsen ısınırsın.
Üşümezsen
Üşümezsen rahat durursun.
Sattın mı soğan tohumlarını?
Çok sattım, bereket versin.
Kilosu kaç lira?
yüz on.
yüz yirmi.
yüz yirmi. Fakirin çilesi ölünce biter.
Aynen.
<laughs> Doğru mu yanlış mı?
Allah neşe gibi bozmasın.
Heh, amin cümlemizin. Cümlemizin işini bozmasın.
Son tatlarınızı yiyin bakalım. Haftaya yiyemezsin abi bu tatları.
Evet abi. Haftayı yiyemeyeceğiz hocam.
Evet, bir ay yiyemeyeceğiz. Hemen geliyorum.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Elini oynat. Hadi abi, hadi abi. Hadi abi. Tatlıcı burada, tatlıcı burada.
Abi duymuyor ya.
Abi. Abi bir tane tulumba veriyor. Abi acele et, elini oynat abi. Sağ ol abi. Helal olsun.
Aha. Senin çilek ne zaman bitecek?
Ben kemal yiyeceğim.
Naci. <laughs> Ben,
Abi iki, dört, beş tane abi.
ben istemiyorum, ben yemiyorum.
Hava soğudu, böyle oldu.
Aynen.
Abi elini oynat, bir tane istiyorum ben abi.
Değişir.
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol hocam. Kahveci nerede?
Kahveci gitti, geliyor.
E, çay alsaydın keşke hocam ya.
Alırız ya.
Tamam. Çay geldi ama çay al.
Tamam.
Eynal'ın hesabını yazdı.
Eynal mı burası?
Eynalcının hesabını yazdı.
Tamam.
İdare eder. İdare eder, güzel yani. Boyu, boyu ebatına bakma.
Görüntüsü
Emre Hanım paraları doldurdun mu cebine? Doldurdun mu? Tamam.
Ne bu, sabun mu? Ha.
Mehmet abi bak video çek. Aynen aynen. Su abi sarımsak kaç lira?
yüz elli.
Sarımsak yüz elli, soğan tohumu yüz lira.
yüz otuz lira var, yüz yirmi lira var.
Tamam. Üşüdün mü abla ya? Evet, soğuk hava. Karanfil dokuz yüz lira mı ya? Çörek otu üç yüz elli lira. Darçın beş yüz lira. Abi benim ellerim de üşüdü şu anda. Parmaklarım üşüdü. Evet.
Bildiğin gibi değil.
Aynen.
Bu sene
Ama bugün eksi dokuz diyor sabahtan.
Evet.
Çek Sadık Hocam.
Çekiyor bunları. Bordan geliyor bu da.
O köprü başından geliyor. Kızarmış bunlar bak.
Aynen. <laughs>
Gelmedik. Sabahleyin kalktım. Oğlanlar da kahve ikide geliyorlar. Kahve kapatıyorlar, geliyorlar.
Bugün zaten pazarcıların çoğu yok.
Yok yok, evet, soğuk hava. Tamam.
Açmıyor, yapmıyor.
Ben şeyi alayım abla. Tamam. Teşekkür ederim.